Bugün güne keyifli başladım. Mahallede biraz motor sürdüm, onun rahatlığı vardı. Ehliyeti almama daha iki buçuk ay var da anca böyle kısa mesafe bir şeyler <laughs> sürebiliyorum. Bu aralar ilişkiler konusunda en çok aldığım mesaj da şu oluyor. Abi kızla şöyle konuşuyorum ama kız yeşil ışık mı yakıyor, kırmızı ışık mı yakıyor belli değil. İlişkinin geleceği konusunda çok şüphelerim var. Ben bu kıza açılsam mı tam olarak veya kızı çekip her şeyi detaylıca bir konuşsak mı diyor. Yani flört ettiğini biliyor ama tam olarak ne olacağını, nereye gideceğini de bilmiyor. Buna ben ilişkilerde sarı ışıkçılar diyorum. Bu kişiler seni ne reddeder ne de tam anlamıyla yeşil ışık yakar. Bunlar sizinle vakit öldürür, vaktinizi çalar. Siz aslında o kişilerin bir flörtü değilsiniz. Siz o kişilerin zamanını daha iyi değerlendirmelerini sağlayan insanlarsınız. Sizin ilginizi çalarlar, bazıları paranızı çalarlar, duygularınızı çalarlar ve en önemlisi de vaktinizi çalarlar. O vakit içinde istediğiniz her şeyi yapabilirken bu kişiler geliyor sizi sömürüyor. Bu sarı ışıkçılar aslında çok yaygın. Bunların bir sebebi var zaten. İnsanlar arkadaşlarıyla takılmayı çok sevmeyebiliyor. Bunlar için söylüyorum. Çünkü arkadaşla yapabileceğin şeylerin belli bir sınırı vardır. Ama birine flört çizgisi altında o sarı ışığı aldığında çok daha fazla şey yapabilirsin. Etkinliklere birlikte gidebilirsin, dans edebilirsin, partileyebilirsin, telefonda saatlerce konuşabilirsin, onun ilgisinden, onun iltifatlarından yararlanabilirsin. Arkadaş öyle değildir. Arkadaş seni gömer. Arkadaş sevmediği etkinliklere birlikte gitmek istemez. Size harcayacağı bir paranın bir sınırı vardır. O yüzden de bazı insanlar, işte bu sarı ışıkçılar böyle böyle diğer insanları sömürüyorlar. Sarı ışıkçı birine denk geldiğinizde kaçın. Bak belki çok arzuluyorsunuzdur o kişiyi. Gerek yok. Çabalamanıza da gerek yok. Zaten sadece sizinle de konuşmuyor. Hatta şimdiye kadar hiç aksini görmedim. Aynı anda birkaç kişiyle illa flört eder. Hatta belki ilişkisi vardır. Sizi yedekte tutar. Zaten birinin ilk sırası değilseniz, ilk tercihi değilseniz ikinci tercih iyi bir şey değil. Size zarar verir. İkinci tercih çünkü şudur bir yandan da, ileride senden daha iyi bir aday gelirse ilişki içinde olduğunuzda da size yol verir. Görüldüğünü at, hikayelerini sessiz al, kes iletişimi o kişiyle. Bir noktadan sonra takipten de çıkarsın. Bencil insanlar çağındayız. Z kuşağının en büyük özelliği de bu aslında. İçinde çok fazla ben merkezci insan var. Ben, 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 ben diye geçiyor. Sürekli daha fazlasını isteyebiliyorlar. Olanla yetinmek istemezler. Sıkılmak istemezler. Hayalleri daha yüksektedir. O yüzden dur şurada da eğleneyim, burada da eğleneyim, şunu da yapayım, bunu da yapayım, şu da eğlendirsin beni, şu da eğlendirsin. Sürekli gezmek istiyorlar. Bu Z kuşağının hepsi böyledir de demiyorum. Bunların içinde bunlar yaygındır diyorum sadece. Bunların kişisel ego tatminlerinin bir parçası olmamaya çalışın. Sarı ışıkçıları nasıl anlarız derseniz de sosyal medya kullanımı üzerinden örnekler vereceğim. bir. Sizi yakın arkadaşlar sınıfına almaz. Çünkü orada diğer takıldıklarını da görürsünüz. iki. Hikaye paylaşımlarından zaten az buçuk anlarsınız. Lüks mekan, eğlence, şatafat, bunlara yönelik meyilleri varsa oradan da çok rahat anlayabilirsiniz. Sizinle iletişim halindeyken çok rahat konuşamıyorsa, size vakit ayıramıyorsa bu da onlardan biridir. Tabii ki bu her söylediğim şeylerin istisnası var. Bunu söylemekten de çok yoruluyorum ya. Ekstra olarak şöyle bir şey de var.
Sizin için özel bir şey yapmıyorsa, sizin için bir çaba sarf etmiyorsa sarı ışıktasınızdır zaten. Daha da uzatmadan diğer podcast'in kaydı için de hazırlanayım. Bu arada sekiz Aralık'ta stand-up gösterim var. Çekimli olacak ve sonrasında yayınlanacak özel bir gün, ona da bekleriz. Yaş kısıtlaması da yok. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.